Çek amına koyayım da görek.
Tamam, başlattım videoyu. Anca dash atıyorlar oğlum bunlar var ya. Şu dash atmalarına acayip tilt oldum ben. Oy! Ananı oğlum çok iyi gitti lan.
Çizsem var ya, evet. Onu çizemedim ki, çok havadan gittim galiba. Vurdu topa, top mid galiba. Rese gideyim mi?
Res. Has siktir.
Oğlum bana nasıl yetişti la o adam? Sen reste kal ya direkt istiyorsan. Kırabilecek misin köprüyü hele?
Ah vuramadım lan arkasından. Kendisine body block yaptı. Canı da az daha topun. Helal de istiyorsan restlemeyi oyna diyeceğim de.
Oğlum çok bilmiyorum, range'i uzaktan yiyorum gibi hissettim de azıcık. Uzunla.
Tamam ben gittim topa ya. Atamadım lan stun.
Tamam attım.
Helal. Dur yeni girdik ya oyuna. Hiç ısınık değilim.
Alışırız babişko.
Babişko. Senin oldu bilgisayarın patladı daha demin.
Ne? Yo patlamadı ya. D C'ydim. Girdim geri hemen.
Birim ha ben.
Tamam ben birini düşürdüm. Buna da üç soktum. Bunu kestim. Sen öyle istiyorsan önden. Sen bas bas direkt ben de hocam.
Res. Ben de can resledim.
Bu set rahatmış ya.
Set güzel ya. Oğlum anca dash atıyor bu la. Kötü oynadım. Kim acaba bunlar?
Tanımıyorum ki hiçbirini. Fake'lerdir belki. Zaten rookie'ler.
Fake'ler ki zaten.
Sen alırsın, ben jump slash atıyorum.
Aldım uzuna çektim.
Tamam arkanda bir tanesi. Mid galiba. Tam değilmiş, bize bakıyordu.
Helal.
Eyvallah.
Eyvallah.
Eyvallah paşam benim.
Oğlum bir de baş şöyle küfürle giriyor ya çocuk.
Niye öyle küfür? Ben okumadım ilk başta chat'ini. Bunlar ne konuştu bilmiyorum ya.
Helal.
Birim ha.
Gel gel. Sen birazcık geride kal.
Standayım. Çok iyisin. Attım. Helal lan Anıl. Ne güzel oynadın oraya öyle.
Oğlum kritik. Vay vurdum da. Ölmedi ki kritik vurdum da kızın bir kombosu falan girdi galiba ona.
Aşağı attı. Attım lan yoksa. Atamaz ki.
Atlayacak herhalde. Atladı atladı. Da tamam sen gitmişsin ben aldım.
Tamam bunu kestim ben. İlerle direkt hızlı istiyorsan. İki soktum ona arkanda. Oy!
Yok ev ucunda kalıyor zaman.
Korursa, korursa var ya. Attın. Güzel T D'ydi bu arada.
Evet. Bir atamadık yani ki <clears throat> hareket falan yapıyoruz da. Oha lan uzuna niye çekti üç ve bir iken? Caner isteyecek galiba. Helal kafanda bir tanesi. Da attın attın. Helal.
Benim bu P S niye uzağa kaymıyorlar biraz? Ben mi geriden kayayım acaba? Allah Allah bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Bence Lucifer uzağa kayıyor. Lucifer'da öyle olmuyor bence.
Olabilir. Aldım ben. İkisi bendeydi ha. Kritik yedi top bir de duvar yedi galiba da.
Sen oradan niye öldün ki oğlum? Biz öndeydik ki aslında.
Kanka öyle de ben kaydım ya adam direkt üstüme deş attı siz beni bırakıp gittiniz öne. Diğeri de arkadan geldi.
Ee, diyeceğim baba o zaman. De ki bana geldiler de.
Aldım. Vay amına koyayım alamamışım.
Geliyorum kestim onu. Tut onu gideyim atayım ben.
Tamam tamam bir attın yetişemez sana. Ver.
Eyvallah. Eyvallah paşam benim.
Ya eyvallah bizden.
Aldım.
Sokturtmadım.
Üstümde biri.
Düş, düşmedim lan.
Kritik vurdum ona da.
Aha stunladı. Sepen mi yoktu lan senin? Aha çok güzel yaptı lan.
Koşamadım. Evet iyi kırdı. Kesti de doğdun sen.
Helal lan. İkisi de orada gelmedi sana evet.
Ya önüm boş diye. Şekilli akbaba belirmesin.
Vay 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 set değişiyor ama haberin olsun. Sonra deme beni yalnız bıraktı.
Ee, yok ben bununla oynayacağım.
<laughs>
Ya, rahat bayağı lan. Uzun zaman sonra. Eskiden oynamıştım. Remmans'ta oynadım en son.
Güzel set ya. Da benim bugün bir F P S'im düşük bilmiyorum yani. Sebebini de.
Ya peş geldi ya peş geldikçe. Kaç oluyor ki? iki yüz seksen falan mı yoksa?
Ha iki yüz seksen falan.
Çok düşükmüş olabilir. Bir de o kadar düşmesin. De sende iki yüz seksen arası var.
Evet oğlum ondan diyorum ya zaten. Baksana direkt gelip stun falan deniyorlar. Eyvallah paşalar.
Helal. Paşalar. Vay be kız da paşa oldu artık.
<laughs> Ya işte ne bileyim ağzımıza alışmış baba ya.
Olsun o da paşa. Koşarak alıyorum buradan.
Al bakayım koşarak. Paşam benim. Git git ben tuttum.
Helal.
Sana helal sana. Bak bak. Hareketlere bak.
O S T G sistemi taktırdın bize.
He öyle diyor. Ölme ha orada. Bak ben çok gerideyim.
Sana ayıp ediyorsun ya.
Ne yaptınız oğlum? Helal lan size.
Ben birini düşürdüm de kız da birini kesti galiba.
Evet evet.
Team play.
İyi oynadınız orada. Yani hiçbir şey yapmadım. Bak bak hareketlere bak.
Öldüreceğim.
Çek uzun atak o. Bir tanesi arkamızda zaten nasıl olsun.
Kafamı arkada aynen. Vay amına koyayım ben sokamadım lan.
İyi. Güzel orada yer yaptım da. Doğar mıyım ki?
Tilki attın da doğdun da.
Oğlum tek yaptıkları slash vurmak orada ya. Res atsam var ya olay bitecek bu arada.
Sen iste yeter ya.
Ama adam varsa üçüncüleri alırsa sıkıntı ya. Güzel.
Aha. Helal. <laughs>
<laughs> Elim titredi. <laughs>
Titrek yiyeyim.
Panik atak der miyiz?
Deriz deriz. Top bir P S yedi.
Oğlum şaka gibi geri gelemedim lan. Bunu yedik galiba.
Topa cam sıçratımda iki kişi kaldı, her türlü atarlardı ya.
Yok vuramadım ben zaten.
Ben çok saç ben çok saçmaydım ki iki tane jump falan yedim havada. Aldın mı sen, ben alayım mı?
Aldım aldım.
Kritik yedi o.
Sen rahat olsana paşam.
Helal.
Sen rahat ol ya.
Ee, yap bir plastik.
Yapayım ama sen iste yeter ki yani.
Ay vay vay.
Neyse güzel maçtı. Karşıda kimler var tanımıyorum ama fake'ler yani.
Evet, iyi de. Kötü oynamadılar da diğer maçta daha iyilerdi.
Videonun başında falan küfürlü falan konuşardı lobide de bilmiyorum. Neyse yine de G G.
Ha, Jessy laf etti ya. R gelir tamam atak R.